Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Tövbe-i nasuh ile Allah'a tövbe edin ve kötülüklerden vazgeçin. Bil ki şeriatte tövbe nasıl şartsa tarikatta da şarttır. Günahlarından tövbe etmek şeriattadır. Bir daha o günaha dönmemeye azim ve gayret etmek tarikattadır. Marifette kalbi Allah'a asi olmaktan kurtarıp itaate getirmektir. Ve hakikatte tövbe ise kalbi bir an bile olsa Allah'tan gafil olmaktan muhafaza etmektir. Unutma ey salik! Tövbe-i nasuh zümrüdü ankaya benzer. Kolaylıkla ele geçmez. Bulana şüphesiz büyük bir devlettir.